Böyle bir sisteme yazıklar olsun bu arada.
Aynen abi.
Buradan kınıyoruz izleyicimizi.
Güneş gözüyle mi açtı o yayını?
Aynen.
Tanınmamak için abi, çıkışta beni tanımasınlar.
Ya bak.
Şey, şapkayı biraz daha indirsin.
Bu arada Suat dudağını büzmemişsin. Ondan kaybettiğimizi
Ya evet evet, hiç ben büzdüğünü görmedim.
Kapşon.
<laughs> Kapşonu da giydi. Evet arkadaşlar.
Bunlar hep sola gitti, ben sağa gidiyorum.
Bir dakika bir dakika, ses ses ses. Abi önümdeki kili vuramadım ya.
Biz görmedik Suat, sıkıntı yok.
Ay-
Aa.
Adam bir de ne yaptı gördün mü? Bekledi öyle çünkü arkadaşının vuracağından emindi. Öyle bekledi adam seni.
Bu çok hiç yakışmadı ya. Abi şuraya inelim, şunları temizleyelim ya.
Abi çatışalım ya.
Bak şunları bak.
Evet abi ya.
Solda araba var da.
Bak şunları bak şunları.
O zaman şu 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 tünellerden
Ben iniyorum bu olduğum yere.
Evet evet çıkıyor.
silah çıkıyor.
Bunlardan bol bol çıkıyor bu arada. Herkes bir tünele girsin.
Ama onlar bizi orada çekmiyorsun.
Ya Veysel abi.
Ya Veysel abi bak ben <laughs> abi bak ben de farklı bir espri hazırlıyordum kafamda. Veysel abi bak tünele girdim sesin gelmiyor gibisin ama.
Alo takım, duyuyorsunuz mu?
Tamam tamam arabaya geliyoruz.
Tamam lan geliyoruz lan.
Bas bas, benim lootladığım yere buggy girdi.
Bir kişi değil mi?
Bir kişi bir kişi.
Valla bilmiyoruz.
Abi la bilmiyorsak niye gidiyor? Tutmaç bir kişi niye gidiyor?
Abi buggy girdi yani en fazla ikidir diyordum, onu diyorum.
Ha iki diyor. Ha tamam, stratejik zekalılık.
Sür abi o zaman. Sür.
Gel. Düştü biri.
Helal lan, çok iyi açıydı bu arada.
Adam zıp.
Sürünüyor lan biri.
Oğlum o düşenmiş lan. Bomba geldi, kaç kaç kaç.
Ben attım. Ha o da onlar da atmış. Alan bombası atmış.
Alan attılar, alan attılar.
Oy.
Sağına bak ağaç.
O ne lan?
O ne lan öyle?
Bir de mesela şey de Arif abi söylemişti. Ayrı evdeler şu an. Hani aynı evde de olsalar izleyerek gene şuraya gidin buraya gidin diyebilirdi belki.
Evet, bizimkilerin biri Gaziantep'te, biri Gümüşhane'de, ikisi İstanbul'da, biri de İzmit'te.
Aynen.
Abi onun da etkisi çok yüksektir. Çünkü ben şöyle söyleyeyim. Ee, çok yüksek değil zaten. Direkt net de. Killleri de buna yakındı diye hatırlıyorum ya. dört maç sonunda falan. Ondan da kill alamamışlar zaten.
Evet, evet.
Melih sana bir şey diyeceğim ben.
De Veysel abi.
<laughs> Sen ne diyeceğimi anladın mı Melih'ciğim?
Ne diyeceksin abi?
Aynı evde olsalar.
A- a- aynı evde olsaydı elektrik gitti diyor. Aynı evde olsalardı diyor.
Hayır.
En azından diyor. O ona nereye gideceğini, nereye gideceğini
Orada gitmezdi abi yani.
<laughs>
söylerdi diyor.
Hayır or Hayır.
Bakkala gittilerdi abi mum almak için. Oraya.
Yok yok.
Elektriği giden adamın evinde olmayacaklar.
Hani o, o, o odanın elektriği gidiyor, o odanınki gitmiyor.
Hayır yani <laughs> öyle değil. Elektrikli adam evde niye olsunlar? Jeneratör bile bağlatılır yani. Suat bu arada bunun chat'i varmış ya bu sitede. Yazsan oraya bir takımı. We are perfect player
Ya.
<laughs> Emin miyiz bu?
Hey, you are, you are very lucky man. Yazabilirim.
Yaz yaz. <laughs>
Hayır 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 hayır.
Yok yok. Bomba lan o.
Arabaya bineceğiniz zaten.
Bomba.
Bravo.
Osman?
Lan sat.
Abi bin git, bin git. Bin git,
Bekle bekle.
Bravo, bravo.
bin git.
Sis, sis atın arabaya, bir tane daha sis atın.
Bravo.
Önüne atın ama.
Abi sis yok. Şu alanda, bu alanda, bu kulübe alanda ve çukurda bu biraz.
Durabilirsiniz, durabilirsiniz. Takım siz orada durun.
Üç kişi durmuyorum. Oraya bir daha alsın orayı.
Drop alalım mı lan?
Oo, dibimizde adamlar var la.
Lan drop'un dibindeymiş adam.
Adamlar drop'a geldi ya.
O zaman kulübe görevini ben aldım.
Şurada et topladı mı acaba adam? Dur bakalım. Öyle beleş yok. Bizde misafirlik üç günde sürmüyor. Lan oğlum kapıyı çekil lan kapıdan. Ha! Ya bu adam deli ya. Vallahi deli. Lan bu guruk guruk diye ses geliyor. Bu bir şey içiyor bak içeride ha. Oğlum deponun mallarını mı götürüyorsun lan? Allah Allah. Konuş diye yazı çıktı ama. Şöyle yapsam tersten açılır mı? Yok. Adam vallahi içeri almıyor ya. <laughs> Bir konuşabilsem. Neyse bakayım birazdan çıkar zar. Bas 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 bas.
Bas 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 diyor kendi şoför.
Kendimi motive ediyorum.
Evet, tamam.
Kendimi motive ediyorum.
Adamım Yapmasayız.
<laughs> Ya. Ya. Gene abi bir şekilde maç kaldı en sona.
Abi yeri mükemmel.
Aynen öyle.
on iki.
<laughs> Osman.
Ver ağzına.
Ya Osman ya.
Bizim puanı daha girmediler ama biz. <laughs> Ha girildi.
Girince ka- kaçıncı oluyoruz girince?
Girildi girildi girildi. on altıncıyız da.
Selamun aleyküm.
Oy Veysel kaçıncı
Aleykümselam.
Oo
oldunuz?
Selam.
aleykümselam.
on altıncı.
Veysel abi de mi turnuvada var?
Evet.
Esra bir güldüm de bir komik geldi bir.
Aa.
Ama bir ama ama bir bir puanımız var.
Veysel abi biraz güldük.
Gayet güzel.
Tamam biz de on üçüncüyüz Veysel abi. Bizim kaç puanımız olur?
Sıfır.
Sıfır.
<laughs>
Böyle bir sisteme yazıklar olsun bu arada.
Aynen abi. on üçüncü olmak kolay mı?
Ne biz
<laughs> Tüm itibarımızı kaybettik.